Van polisi vatandaşları bilgilendirmeye devam ediyor. Sevgili seyirciler, Van İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü görevlileri burada şoförlere bilgilendirmede bulundu.
Rica ediyoruz sizden. Çünkü emniyet kemeri kaza anında
Van polisi vatandaşları bilgilendirmeye devam ediyor. Ekipler bu kez bilgilendirmede bulunmak için Van Gölü Toptancılar sitesini ziyaret etti. Van İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü görevlileri burada şoförlere bilgilendirmede bulundu.
Sizleri ziyaret amaçlı geldik. Aynı zamanda da siz ticari araç şoförleri olduğunuz için sizlere kısa bir trafik eğitimi vermek amacıyla geldik buraya. Şimdi siz ticari araç kullandığınız için çoğunlukla sahadasınız, yollardasınız. Amacımız en az kaza yaparak en az can kaybı, en az ölüm riski. Bundan dolayı sizler risk altındasınız. Öncelikle bunun için ne yapmanız gerekiyor? Kış lastiği zorunluluğu var biliyorsunuz. 1 Aralık'la 1 Nisan arasında. Zaten kontroller yaptık. Kış lastikleriniz takılı. Ticari araçlarda kamyonetlerin bütün dört lastiğinin, kamyonların da
Dört dediğiniz arka dört mü yoksa önler dahil mi?
Kamyonetlerin bütün lastikleri zorunludur. Kamyonlarda da tahrikli dingiller üzerindekiler zorunludur.
Kış koşullarına bağlı olarak sis, yağış ve buzlanma gibi olumsuz hava koşullarında ticari araç şoförlerinin dikkat ve hassasiyetlerini en üst düzeyde tutarak bu araçların karışabileceği trafik kazalarını önlemek amacıyla ticari araç şoförlerine temel trafik eğitimi verildi.
Çünkü emniyet kemeri kaza anında ölüm riskini %45, yaralanma riskini de %60 azaltıyor. Aynı zamanda sizler SRC dediğimiz mesleki yeterlilik belgesi olması gerekiyor. 5 yılda bir alınan psikoteknik raporunuz olması gerekiyor. Bunları kontrol ettik zaten. Bunun gibi sorumluluklarınızı yerine getirirseniz, kırmızı ışık, emniyet kemeri, cep telefonu gibi kural ihlallerini yapmazsanız amacımız en az can kaybı, en az kaza. Bunlara uyarsanız sizlerden tek ricamız bunlar. Hepinize teşekkür ediyoruz.